Yine mi siz? Ne yapıyorsunuz burada? Ne arıyorsunuz?
Şey ben hanımefendinin tansiyonunu ölçmeye gelmiştim.
Bu doğru. Onu ben aradım. İyi hissetmiyorum. Birden tansiyonum düştü.
Aa öyle mi? Bence gayet iyi görünüyorsunuz.
Şey çünkü...
Evet, evet ben ona şeker verdim. Sonra da gayet iyi oldu, düzeldi.
Gerekli olan arkadaşın zamanında orada
Evet.
Evet.
olması.
Peki siz ikiniz bu odada ne yapıyorsunuz?
Aa, şey, biz büyük annemizi görmeye geldik. Onu çok ama çok özlemiştik de.
Ay evet Carla, seni görmek ne güzel. Seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim büyük anneciğim.
Pekala. Ziyaret saati değil ve siz bunu biliyorsunuz değil mi?
Evet, e, evet tabii ki bunu biliyoruz.
Büyük annemiz bizi acilen görmek için aramıştı da.
Bana şimdi onun da tansiyonunun düştüğünü söyleyeceksiniz.
Hayır, hayır. Bakın aslında durum şöyle. Ee, ona birkaç mektup getirmiştik biz. Bu gerçekten güzel. Onu çok beğendi. <laughs>
Ha, pekala. Siz ikinizin kim olduğunu ve ne aradığınızı bilmiyorum ama burada bulunamazsınız.
Hayır.
Hayır, burası özel bir alan.
Evet.
O yüzden ben polisi çağırmadan size gitmenizi tavsiye ediyorum.
E, evet gidiyoruz, gidiyoruz.
Hayır, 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 hayır.
E, hoşça kalın.
Görüşürüz büyük anne.
Ben size söylemiştim.
Tamam hemşire, siz şimdi elli altı nolu odaya gidin. Hastaya bununla ilgili yardımınız gerekiyor.
Pekala, bu Ambar Smith. Bu çiçek.